Cin şişeden çıktı. Ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. İstanbul'da yapılan yolsuzluklarla iç edilen paralar her Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı gibi benim de paramdır ve ben paramın çalınmasını istemiyorum. İmamoğlu yolsuzluktan içeri alınırken dediğimiz gibi cin şişeden çıktı. Biri veya birileri yargılanmasın demiyorum. Suçu olan herkes yargılanmalı diyorum. Hazır yolsuzluklar İstanbul Büyükşehir için başlamışken önceki dönemlerde elli yıl öncesine kadar yolsuzluklar araştırılsın ve, ve ortaya çıksın. Bu yolsuzluklar kime uzanırsa uzansın, yargı ekibi korkmasın, arkasında Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları var. Uzanın. Görevi sadece yargı ile vatandaşa hizmet olan başsavcıdan ve ekibinden elli yıllık İstanbul Büyükşehir yolsuzluklarının çalışmasını bekliyoruz. Bu Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak talebim. Eğer ihtiyaç duyulacaksa başvurumdur. Yargı görevlilerimiz tabii ki siyasi ve siyasetin aparatı değildir. Olmamalıdır. Lütfen millet evladını soyan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanları dahil tüm yönetici ve tüm görevlileri kişilerin şimdiki makam ve mevkiine bakmadan ve ayırmadan gerekli cezaları verin. Gerekli cezaları veremeyecekseniz, bizi temsil etmediğiniz için azlinizi talep ederiz. Lütfen istifa edin. Siz istifa edin ki bağımsız bir yargı ekibi bizim haklarımızı bugünden elli yıl evveline kadar savunsun. Bu fikrime katılanlar paylaşabilir bu videoyu. Paylaşanlar da bu talebi dile getirmiş sayılır. Dedik ya cin şişeden çıktı ve kimse bizim paramızı çalıp boğazından geçiremez diye. Yargı da işini yaparak hakkımızı almalıdır. Temiz mazi, temiz Türkiye için herkes yargının İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde elli yıllık yolsuzluk araştırması ve olan yolsuzluklarda İmamoğlu gibi cezaevine göndermesini talep ediyoruz. Tüm Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına saygılarımla.